Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ayıcık alma yarışması yapacağız. İlk ayıcık alan kişiye kazanacak arkadaşlar.
Yeni gelen.
Bir takas diye attı.
Yeni gelen.
Şöyle may yazalım.
Yeni gelen.
Ayıcık. Neyse tamam sen bilirsin.
Y.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuza hız kesmeden başlayalım.
N. N. Gelen.
Şimdi arkadaşlar ben ayıcık arıyorum.
Yeni gelen.
Ayıcığı Joker vereceğim. Ay.
Y.
Joker vereceğim. Benim bir tane daha arkadaşım var. Kocaman Joker'im var.
N. N. Gelen.
Çocuk dans eder misin dedi. Ben de dans ediyorum.
Gelen. Of.
Evet.
Bu işte.
Bu çocuk niye dans eder misin dedi, anlamadım. Tabii ki yazacağım.
Ya of ya neden?
Tabii ki. Kardeşimle yarışma yapıyoruz. Çocuğu ekleyelim bari. Evet arkadaşlar.
Ya ben de o yok ki.
Ne? Herhangi istiyor. Ben ona güzel pet vereceğim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Ya ben hiç alamadım ya.
Sana bir hediyem var.
Benim ayıcık var. Hemen almalıyım. Ayıcık ayıcık. Ayıcık ayıcık. Ali X. Ya hiç kabul etmiyorlar ayıcıklılar. Ya of kişilerle Oha birisine veriyor.
Evet arkadaşlar, ayıcık arıyoruz.
Arkadaş ne diyor?
Arkadaşımı davet edeyim. Arkadaşım nerede? Hayır.
Nerede?
Oyundan çıkmış sanırım. Ayıcık.
Umut ede.
Herhangi bir küçük ayıcık varmış.
Tamam. Bende yok.
Herhangi ayıcık. Herhangi ayıcık istiyorum ya.
Ya bana da ayıcık vermiyorlar. Abla sen kimle takas yapıyorsun?
Herhangi bir küçük ayıcık varmış. Ne versem?
En değerli peti ver. Hayır bunu verme. Ona ona değmez.
Değer.
Abla onu sen zor zor aldın. Sen kimle takas yapıyorsun? Yok şey var.
Lütfen. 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 Ne istiyorsun? Hangi sağlık dostu istiyorsun? Ne? Hangi sağlık dostu istiyorsun? İki saattir görüşürüz yazmayı mı yap bekliyorsun? Allah Allah ya.
Ben oturdum. Görüşürüz.
Ayıcık.
Ne yaptım ben arkadaşlar?
Ayıcık istiyorum.
Arkadaşlar etmedim. Heh.
Sen de yoksa uzatma. Benimle ilk dans eden kişiyi e, Joker mi diyeceğim? Hı. Ayıcık istiyorum. Hangi sağlık dostu istiyorsun?
Tabii ki. Joker.
Ya hiç kabul eden yok ya. Vermezseniz vermeyin.
Dur, hayır hayır, Mira'yı vermem. Mira'yı vermem.
Ben tek takas yaparım buna.
Bu var. Bu var.
Ya hiç kabul eden yok.
Onu da verebilirim.
Allah. El ola.
Tamam. Onu da verebilirim. Hangisini istiyorsun?
Kendisine kesin kesin. Kendisinde bir ayıcık var. Bir küçük ayıcık.
Herhangi bir kart seç. Herhangi bir kart seç. Uf, iki saat niye uzatıyorsun, vermeyeceksen ya.
Ya of ya, of ya. Senin yüzünden, ya çocuğun yüzünden bug oldu.
Ne oldu?
Çıkmıyor oyun.
Ben sana takas takas diyorum.
Moto, moto koymuş resmine.
Ya sıkıldım ya. Of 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 of.
Ya of ya. Bug oldu.
Vermiyor kimse bana ya.
Ya,
Vermiyorlar. Kapibara. Kapibara verir misiniz?
ya of ya, oyunu sileceğim artık ya.
Silecek misin? Sil o zaman, tamam.
Senin yanına geleceğim.
Ayıcık. Ayıcık istiyorum.
Küçük bir ayıcık varmış. Bir de şu hacker olan olan çocuk var ya. Şey diyor, bir küçük ayıcık varmış diyor.
Ha, büyük çocuk var.
Sende yok mu bir küçük ayıcık? Allah Allah. Bir de soruyor. İki tane istiyor herhalde. Bence onu birisinden aldı. Kandırıp. Ben hacker'ım dedi. Ondan sonrasında da illaki de aldı, verdi.
Hep kabul ediyor ama vermiyor. Değil mi?
Bir küçücük ayıcık vermiş. Arkadaşlar size bir hırsız göstereceğim. Buna sakın inanmayın. Şu an birinden pet çalmaya çalışıyor. Sonra bak canlı yayın yapıyorum diyor. Sana bir hediyem var dedirtiyor. Ha, ayıcık. Şey.
Abla benim şeye girsene. Oynaya baksana abla.
Bir küçücük ayıcık. Ayıcık. Hı, o zaman hayır. Lan çocuk uçuyor. Görünmez petimi çıkartacağım. İnşallah dışarıda görünmezdir. Yoksa zamanı geçmek zorundayım. Bakın arkadaşlar görünmez. Ama dışarıda görünmez değil. Diğerleri görünmez diye görüyor olabilir.
Görünüyor mudur? Ben ben bir bakayım mı?
Bak.
Ama ben tuvalete gidiyorum. Sen e, kendini ziyaret ettir buna.
Yok ya, bakmayacağım.
Bak bakayım. Bir.
Hayır, istemiyorum.
Ama ben tuvalete gitmek.
Kandırmış olurum. Suçlu olmak istemiyorum.
Onu zaten hiç kimseye vermezsin sen.
Vermeyeceğim zaten.
Ben sadece bir bakayım dedim.
Benimle ilk dans eden kişiye hediye vereceğim. Video video oyunu benimle benimle oynar mısın? Benimle dans etmek ister misin? Benim Merhaba. Arkadaşım geldi. Selam. Selam.
Evet. Evet, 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 evet. Çok güzel oldu. Bununla şu an editte çekebilirim. Şurasını alayım da edite koyayım. Buster Wolf. Bir dakika. Buster Wolf. Buster Wolf.
Hı, götürmeyeceğim yere koymuş.
Buster Wolf.
Yanındaki arkadaşın değil mi?
Evet.
Oha, onun şeyi var, ondan al.
Neyi?
Onu
Hayır almayacağım. Niye alayım?
ben alacağım.
Evet arkadaşlar, bugün benimki videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımıza, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve, arka, ay, ve arkadaşlar bugün ayıcık toplayamadık.
Hı. Tabii ki de. Evet.
Ve arkadaşlar hoşça kalın. Bay bay.
Ama hadi ben.